Hanımlar, Atlas Halı şimdi de nano özelliğiyle hayatınızı kolaylaştırıyor. Güneşin ve evinizdeki ışığın etkisiyle kendi kendini temizliyor, kir ve bakterilerden kurtulmanıza yardımcı oluyor. Atlas Halı.
Atlas Halı Çorum'da Etap Halı'da.
Uğur Mumcu Caddesi numara 2, Ahlatçı Döviz Yanı, Çorum.
Kim Alevi? Yüzyılların çok ötelerinde başlatılan bölünmelere, kargaşaya ve kavgalara sebep olan nifak tohumlarını üredikleri bataklıklarda kurutmak amacıyla düzenlenen Kim Alevi'de şimdiye kadar kapsanamamış Cihariyar, Evladı Resul, 12 İmam, Ehli Beyt ve Halife meseleleri gerçek kavram ve kapsamı ile anlatılmış ve artık istismar edilmesine mahal bırakılmamıştır. Kim Alevi?
Bardağınızı 10 kişiyle paylaşır mısınız? Ama nargilenizi onlarca kişiyle paylaşıyorsunuz. Bu gördüğünüz mikropların üremesi için çok elverişli bir ortam olan nargile marpucunun içidir. Nargile, tüberküloz, uçuk, hepatit gibi pek çok hastalığın bulaşmasına neden olur. Üstelik ağızlığın değişmesi bu riskleri ortadan kaldırmaz. Ucunda ölüm var.